Hem eylem planını hem duyuruyu okuyacağım arkadaşlar. Kıymetli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kamuda çalışan işçiler olarak 2025-2026 yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz.
Burada kamuda çalışan işçiler olarak 2025-2026 yılını kapsayan toplu sözleşme sürecinde hükümet tarafından kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte ortaya koymak için toplandık.
Açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşme sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki işçinin sabrını sınadınız.
3 ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık. Geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifiniz bırakın kabul etmeyi, emeğimizi yok saymaktır.
Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile bile getirmek istemiyoruz. Siz ne teklifi vermiş olun ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımız bir ay değil, bir haftayı bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimizi titretiyor, uykularımız kaçıyor.
Çocuklarımızın beslenmesini, kitap defter masraflarını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, geçinemiyoruz.
Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış, halktan, emekçiden kopmuş, bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedik, zordayız dedik, defalarca anlattık, uyardık, yine uyarıyoruz.
Şu gerçek çok iyi bilinmelidir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunda adaletsizliğe ve asgari kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır. Emekçi üstüne düşen görevi yapmış, yapmaya devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine değer katmaktadır. Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektirdiği görevini yerine getirmeli, hükümetin en kısa zamanda süreci daha fazla uzatmadan işçinin, emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir çözümle sonlandırmalıdır. Bu böyle gitmez.
Siz duymadan gelirsiniz, biz duyurmayı biliriz. Masa susarsa meydanlar konuşur. Bu işin sonu greve kadar gider. Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenceli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız, iş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Geçinemiyoruz, susmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Emekten gelen gücümüzü kullanıp gereğini yaparız.
Zordayız, geçinemiyoruz.
Direne, direne, direnişte zafere! Direne, direne, direnişte zafere!
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.